Herkese merhabalar arkadaşlar, ben İrem Nur. Bugün sizlerle birlikte ejderha meyvesi deneyeceğiz. Ben ilk defa yiyeceğim ve bakalım. Rengi e, şey mor. Aslında ben e, beyazını istemiştim ama annem bundan bir şey olsun. Şöyle durun, kaçtı şuraya. Ben bence alamayacağım kaşıkla. Bıçakla alayım bakayım. Bıçakla da alınmıyor. Çok şey bir meyve. Şöyle alayım. Elimle elim kirlettim. Tadı bildiğin e, böğürtlen gibi, ahududu gibi. Çok güzel. Fi, fiyatı otuz T L'de pazardan almış. Bence çok güzel bir tadı var. Ve tadı çok, ben ilk görme böyle şey zannettim. E, şerbet gibi ama bildiğim bu böğürtlen ve ahududunun kar karışımı gibi bir şey. Çekirdekleri küçük olduğu için pek çe, çedir, çekirge, çedir, çe, çedir, çekirdek tadı gelmiyor. Söyleyemedim arkadaşlar. <laughs> Baya güzel bence tadı. Benim on üzerinden puanım on. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve değişik yiyecekler yememi istiyorsanız yorum, yorum yapabilirsiniz. Bayağı güzel tadı. Görüşürüz.